Sen.
Yeter Hanım, yayladan geldikten sonra ne oldu? Yayladan geldikten sonra, çünkü yayladan geldikten sonra on gün falan geçiyor. Ee, yanlış hatırlamıyorsam birkaç gün geçiyor değil mi?
Abla ben onu demek istediğini anlatayım mı?
Bir, bir, bana bir dakika, bir saniye, bir dakika, bir dakika.
Ya
Yayladan geldikten sonra kaç gün sonra kaçıyordu? Ya da gidiyordu ya da kayboluyordu, öldürülüyordu Nurhan.
bir hafta vardı, bir hafta.
Abla dördünde vur dedik işte, on birinde biz çıktık.
Tamam, bir altı gün sonra.
Yani dört, yedi, yedi gün içinde.
yedi gün. yedi gün boyunca yayladan geldikten sonra yedi gün boyunca köyde ne yaşandı Yeter Hanım? Ne oldu köyde? Evde.
Hiçbir şey, hiçbir şey yaşanmadı.
Ama sen diyorsun ki yayladan...
Köyde hiçbir şey yaşanmadı. Sağda çocuklarıyla meşgul, sağda çocuklarıyla meşgul oldu. Ben de işimle meşgul oldum. Hiçbir şey yaşanmadı.
Peki.
Yaradan Allah bunu biliyor.
Yayladan geldikten sonra...
Allah onun hesabını soracak ona.
Hepimize soracak, hepimize dur hele sen.
Bir dakika, ya, bir dakika, bir dakika açıklayacağım şimdi.
Ne?
Yayladan geldikten sonra Savaş'la Nuran kavga etti mi hiç?
Hayır.
Emin misin?
Etmedi.
O gün e, Savaş, o gün Nuran koca, o gün Nuran kocasını camdan uğurladı mı?
Etmedi. Ben evet biz kapıdaydık, hepimiz Emre'nin yanındaydık dışarıda, Emre'nin arabasının yanında. Onlar Emre, Emre'nin arabasına binerken cam, camdan aşağı baktı.
Yeter Hanım emin misin? Yeter Hanım emin misin?
Yalan söylüyorsam Allah, eminim camdan aşağı baktı.
Emin. Ha?
Savaşa, savaşa bay bay etti.
Evet,
Yalan söylüyor.
diye, sofra başında kavga yapmışlar diye.
Ama bir dakika, bir dakika Suzancığım dur bir dakika. Ama Ümmühan ablan öyle söylemiyor Yeter Hanım. Ablan seni yalanlıyor. Ablan diyor ki, açıklıyorum, bize konuştuğu şeylerin daha da fazlasını JASA'da özel ekibe söylemiş. Yeter Hanım iyi duyuyorsun değil mi Yeter Hanım? O gün yani on bir Haziran iki bin yirmi bir günü sen dedin ya Bursa'da benim...
Evet.
E,
Bursa'da abla muhabbet. Yine ben üstüne basa basa söylüyorum.
hayır teyzen diyor ki biz diyor, teyzen ifadesi alındı Boncuk Çukur köyünde e, özel ekipler gitti. Teyzen jandarmaya JASA'da demiş ki on bir Haziran iki bin yirmi iki günü, yani Nuran o gece şey yapıyor, kaçıyor, gidiyor ya da öldürülüyor. E, gece on iki sıralarında e, kız kardeşim Yeter Hanım'ın evine gittim diyor. Öğlen on ikide gelmiş ablan yanına. Daha sonrasında diyor ben diyor işte bir ara diyor baş başa kaldık diyor. Nuran'la baş başa kalmışlar. Televizyon olduğu odada baş başa kalmışlar. Ve o sırada da Nuran senin ablana demiş ki ben bu Savaş'ın çocukları doyurmam, yemek yedirmem yüzünden bana kızmasına artık dayanamıyorum. Bunu Savaş'a da söyledim. Bir gün gidersen bir daha beni bulamazsın dedim. Ee, diyor ve e, Savaş'la senin ablan diyor ki Savaş'la da diyor ben Nuran'ı çok severdim diyor. Savaş'la Nuran'ın arası o sırada kötüydü diyor. Bunu ablan söylüyor. Ablan seni yalanlıyor yani Yeter Hanım.
Duydun mu?
Ya onun arada kötülük bir şey değil o. Çocuk için bağır, bağırabilir de yani böyle kötülük düşünmeyle değildir.
Evet. Araları iyi değilmiş yani o dönemde.
Biz de bağırışıyoruz hala birbirimize kızdığımız zaman aralarında bir şey yoktu.
Ama ben sana dedim ki, ama ben sana sordum.
Kötü bir şey yoktu aralarında.
Ben sana sordum. Savaş'la gelinin arası nasıldı? Oğlunla çok iyi dedin ama senin ablan öyle söylüyor. Abla, araları kötüydü diyor. Hatta yani Nuran söylemiş ya teyzene.
Öyle bir şey yok abla. Öyle bir şey yok abla.
Bak abla, abla bana bak bak.
Seni şikayet etmiş.
O, de, o dediği laf, ben yine diyorum, ben doğrumdan kesinlikle kaçmayacağım yani.
Sana ne abla?
Yani seni şikayet etmiş.
Karşımdaki kim olursa olsun ben doğrudan kaçmayacağım. O muhabbet Bursa'daki abla.
Tamam teyzen de. Hayır.
Kafa demek almıyor demek. Onu hatırlamıyor.
Hayır, bu muhabbet köyde oluyor.
Bak Bursa'da olan muhabbet bu ablacığım.
Hayır, köyde, köyde o evde bu muhabbeti yaptığını teyzen açık ve net bir şekilde jandarmaya söylemiş.
Tamam o zaman çocuğum ne demiyor o zaman cuma günü babamla annem kavga etti diye.
Ha?
Çocuğum da evdeydi o gün. Ben evde yoktum zaten o gün.
Çocuğun da senin kavga ettiğini söylüyor.
Tamam ablacığım orada o gün ettim söylüyor mu?
Sen ha?
Sordunuz mu?
O kadar detayı çocuğun ifadesi çok kritik, onu sana söyleyemem. Hatta öyle bir şey söylüyor ki senin çocuğun şu anda onu sana şasa söyleyecek.
Ben yine diyorum abla bak. Tamam ablacığım bak çocuğum ne diyorsa arkasındayım ben.
Tamam. Yani ama şunu söyleyeyim, senin çocuğunun söylediğiyle teyzenin söylediği aynı şey.
Ne diyorsa arkasındayım. Ben çocuğum...
Ve senin senin çocuğun da o gün köyde evde teyzeni görüyor zaten.
Tamam abla bak.
Ümmü Hanım'ın orada olduğunu söylüyor.
Çocuğum ne diyorsa ben arkasındayım çocuğumun. Hiç sıkıntı değil.
Tamam. Yeter Hanım. Senin, senin gelini ablan senden daha çok seviyormuş. Bu bir.
Evet.
Öyle söyleyeyim açık ve net. Çok seviyordum onu diyor. Çok iyi bir kızdı diyor. Ee, ve bana e, sava, yani ikinizin savaşla arasının iyi olmadığını ve sürekli savaşı şikayet etmiş ablana, Ümmühan Hanım'a. Araları iyi, bu kadar iyiyse madem niye kocasını e, şikayet ediyor Ümmühan Hanım'a, Yeter Hanım, madem araları bu kadar iyi?
Peki başka zaman başka zaman savaşa laf söyletmiyordu o gelin de o gün niye dillenmiş öyle ablama şikayet edermiş?
Ne demek dil?
Başka zaman ben savaş için kaybetine bir şey demiş olsam Bursa'da savaş için savaşın aleyhine mahsudan bir şey desem laf söyletmezdi bana, savaşa kötülüğünü andırmazdı hiç.
E demek ki siz konuşturmuyormuşsunuz.
O gün nereye konuşmuş?
Demek ki neymiş sizin orada dillenemiyormuş. Sevdiği insan olunca dillemiyormuş.
Ben ben hiçbir şeye inanmıyorum, inanmıyorum.
Ablana da mı inanmıyorsun?
Hiçbir şeye inanmıyorum ben.
Ablana da mı in-
Hiç kimseye inanmıyorum, hepsi yalan.
Ablan da mı yalan söylüyor?
Sade Allah'a inanıyorum ben.
Ablan da mı yalan söylüyor?
Allah'ıma inanıyorum ben.
Ablan da mı yalan söylüyor? Ümmühan Hanım da mı?
Ben Allah'tan başka kimseye güvenmiyorum, inanmıyorum ta.
Ay Yeter Hanımcığım, o gün ablan senin evde zaten, sen kendin...
Babam da olsa inanmam. Babam,
Ablan o akşam, o gün zaten evde. Gündüz on ikide evde.
bak babam da babam da gel, kalksa gelse babama da inanmam ben. Ben bildiklerimi söylerim.
Ablana da yalancı diyorsun yani.
Ben bildiğimi söylerim.
Aa,
Ben o gün öyle bir şey duymadım hiç.
Şimdi tam tersi ablam ifade verse ne olacaktı? Hemen bu zıplayacaktı böyle ayağa. Yok onun teyzesi yalan söyler.
Ben yine diyorum ablacığım bak. O konuştuğum muhabbet Bursa'dan olma muhabbet. Başka bir şey değil.
Hayır, teyzem diyor ki bak bize de bize de dedi, ekranlarda da dedi, arkasından jandarmaya da, da söyledi.
Ablacığım Bursa'da diyorum ben sana.
O gün köye geliyor, köyde sizin evde on ikide geliyor, kahvaltı yapıyor, herkes bir yerlere gidiyor, televizyonun odada biz diyor Nuran'la baş başa kaldık. Nuran sürekli senin hakkında şikayetçi olmuş, mutsuz olduğundan bahsetmiş ve senin ve senin ve senin teyzen ve senin teyzen saat akşam yani bayağı kalıyor, dört beş saat kalıyor, Nuran'la bayağı bayağı sohbet ediyor, dertleşiyor.
Ablacığım sürekli diye bir şey yok ya.
Nuran sana da söylemiş, ben işte bir daha bana böyle bağırmaya devam edersen yüzümü göremezsin demiş. Ama sonra
Ben öyle bir şey duysaydım defeden giderim zaten onu ben abla, merak etme.
demedi mi sana öyle bir şey?
Yok ablacığım.
Demedi.
Bursa'da böyle bir muhabbet oldu ama
Sana böyle bir şey söyleseydi ne yapardın?
bırakırım ablacığım. Ne uğraşacağım ya el alem kızıyla ya.
Bırakır mıydın yoksa?
Bırakır. Ablacığım bak siz beni tanımıyorsunuz. Ben iki tane çocuğun babasıyım, tamam mı ablacığım?
Ha?
Kimseye zarar vermem ben evlatlarım, evlatlarım olduğu için. Vermem yani. Bak araştırın, beni de araştırın, ailemi de araştırın.
Ya.
Bak bakalım hani bizim için bunlar böyle bir zarar verebilir mi? Bir de bunları araştırın bakalım verebilir mi? Kimin için diyecekler.
Ama şu bir gerçek, senin, ben teyzenin anlattıklarını söylüyorum.
Sen demene göre biz zarar verdik öyle mi?
Sen bana diyorsan ben de sana diyorum.
Ha evet.
Sen öldürttü diyorsan ben de sana diyorum.
Senin evinden ben seni aramayacaktım.
Öldürdün o zaman.
Benim yanıma bıraksaydın da ben hiçbir şey yapmadan geçseydi vallahi aramayacaktım, yormayacaktım seni.
Benim evimden gitmeseydin, gitmeseydin, gitmeseydin. Ya gitmeseydi kendi isteğiyle gitti.
Yormazdım.
Kendi isteğiyle gitti.
Hiç kusura bakmayacaktım.
Kaçtı kaçtı.
Kendi isteğiyle geçse kocaya gider. Niye gitti hani?
İşte aldı adam belki kötü çıktı.
Hı? O köyde kötü çıkacak adam yok.
Kötü çıktı. Demek ki köyde alacak bir kişi
<laughs> Çok iyi ya.
Hani köyde, köyde sen bunu planlı yaptın.
birisi varmış abla bak. Bak ablacığım.
Hayatta olsaydı bir kaçırsaydı da ortaya çıkardı diyorsun.
Çıkardı diyeyim ya.
Tamam şükürüm, tamam devam edeceğiz ama şükür.
Kocaya giderdi çok geçse. Kimse öyle